بسم الله الرحمن الرحيم.
Burada Allah Azze ve Celle kıyamet gününde 3 sınıf insandan bahsediyor. Burası çok önemli kardeşler. Diyor ki en tekule nefsun ya hasrete. Bir nefis diyecek ki vaylar olsun, vaylar olsun. Ma ferrattu fi cembillahi fe in kuntu leminel sahirin. Vaylar olsun bana. Vaylar olsun ki Allah'ın yanında işlediğim kusurlardan dolayı gerçekten şüphesiz ben gerçekten günah işleyenlerdenmişim ve bununla beraber alay edenlerdenmişim diyecek.
Ben biraz erken giydim bu çarşafı. Daha bir iki senemiz daha var. Bir iki sene daha var. Hep beraber giyeceğiz hayırlısıyla. He? Hepimize giydirecekler. Biz böyle sessiz sessiz oturursak hepimiz giyeceğiz sonunda. Neyse.
Bir sınıf insan bunu söyleyecek. Çok önemli. Ne yapıyor bu adam? Kendi nefsini kınıyor. Ya hasrete, veyl olsun bana. Ben ne yaptım? Ben amel yapmadım, kusur işledim. Bununla beraber yapanlarla da alay ettim. İkinci bir sınıf var ki Allah Azze ve Celle yine bize naklediyor. Aynı ayetin içinde. Diyor ki اَوْ تَقُولَ لَوْ اَنَّ اللّٰهَ هَدَانِ لَكُنْتُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Eğer Allah Azze ve Celle bana hidayet etmiş olsaydı ben de muttakilerden olurdum diyor. Bakın birincisi böyle dedi. İkincisi Allah Azze ve Celle diyor ki ev veya şöyle diyecekler diyor. Başka ev tekule hine teral azabe lev enne li kerreten fe ekune minel muhsinin. Ya Rabbim, eğer benim için bir kere daha dönüş imkanı olsaydı o zaman ihsan edenlerden olurdum. İyilik yapanlardan olurdum diyor. Üç sınıf insan. Hepsi pişman mı? Hepsi pişman halinden. Biri kendi nefsini kınıyor. Biri Allah'a iftira atıyor. Bir tanesi de ya Rabbim keşke bir daha geri dönme imkanım olsaydı da iyilik yapanlardan olurdum diyor. Ondan dolayı Peygamber aleyhissalatü vesselam İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği hadiste şunu söylüyor. Diyor ki herkes pişmandır. Çok amel yapan da pişmandır. Az amel yapan da pişmandır. Hiç yapmayan da pişmandır. Pişmanlık hep böyle devam eder. Veya mesela Allah Azze ve Celle bize şunu nakleder. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Onlar ateşi yüzlerine karşı gördükleri vakit يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا Ah keşke. Ah keşke. Eta'nallaha ve eta'na rasule. Keşke Allah'a ve Resulüne itaat etseydik diyecekler. Yap kardeşim. Ölüm gelmeden yap o zaman. Allah kıyamet günü başına gelecek işlerden dolayı seni uyarıyor. Yap. O gün gelmeden yap işte yani. İlla ölmem mi lazım? İlla başına gelen şeylerden dolayı sıkıntı çekmem mi lazım diyebilirim. Ondan dolayı kişi öldükten sonra artık ameli kesilmiştir. Artık hiçbir çıkışı yoktur. Bitmiştir artık. Ancak üç şey müstesna diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Sadaka-i cariye ve öğrettiğim bir ilim ve hayırlı evlat senin defterini kapatmaz. Ama kafir olarak öldükten sonra sana ne faydası var? Kafir olarak öldükten sonra sana ne faydası var?